Bismillahirrahmanirrahim. İşimi kolaylaştır, düğümü çöz dilimden ki anlasınlar beni. İşte hayatın en güzel noktası bu. İşte bir işe başlamadan önce işin püf noktası, işin pik noktası bu. Rabbim, ben seninle hareket etmek istiyorum. Rabbim, ben senin adına hareket etmek istiyorum. Hay hay kulum ne demek? Hep beraber yapalım. Rabbim, biz hep beraber burada 2, 4, 6, 8, 10 kişi, 15 kişi senin adına Kur'an okumak istiyoruz ya Rabbi. Gel sen de buyur. Bu dehşet. Harika. Allah'ın da hepimize misafir olması. İçinizdeki Allah'a selam olsun. İçinizdeki Allah'a benden esenlik olsun, güzellik olsun. Aklınızdaki Allah'a benden selam olsun. İnşallah Alak Suresini bugün sizinle beraber işleyeceğiz. Şimdiye kadar Alak Suresinin 9. ayetine kadar gelmiştim. Alak Suresini bir kere düzgün bir şekilde okuyacağım. Sonra 9. ayetten sonra açıklaya açıklaya gideceğim. Bundan sonra da böyle olacak zaten. Çünkü bugüne kadar kalplerimizdeki çöpü bir nebze olsun kaldırdığımızı düşünüyorum. Ya da ona gayret ettiğimizi düşünüyorum. Artık ayetleri yavaş yavaş o kalbe indirelim mi? Yavaş yavaş kalplerinize nur insin mi? Belki çocuklarınız, eşiniz, dostunuz sizin kalbiniz içinde nur dağı der. Onun kalbi, yani dersin ya koca yürekli adamdı. Hayır, nur kalpli bir adamdı. Vahiy yüklü bir adam. Rahman Rahim Allah'ın adına oku. Yaratan Rabbinin adına oku. O insanı sevgi ve alakadan yarattı. Oku. Zira Rabbin sonsuz kerem sahibidir. O insana bilgi kalemle kaydetmeyi öğretti. O insana bilmediklerini öğretti. Çok şükür. Evet, evet. İnsan mutlaka azar. Söylem bir anda değişti. İlk başta Allah seninle ilgilendi. Şimdi seni uyarıyor. İlk başta sana selam verdi. Merhaba dedi. Nasılsın kulum? Beni tanıdın mı? Ben senin Allah'ınım. Evet ya Rabbi. Tanıdık. Şahidiz. Peki kulum, senin bu yanlış davranışların var ya şimdi. Evet, evet. İnsan mutlaka azar. Hele kendi kendine yettiğini sandığında. Ne ki insanın Rabbine dönüşü muhakkaktır. Ama baksana şu engel olmaya kalkışana. İbadete engel olan kula bir bakar mısın?
Burada acayip şeyler göreceğiz birazdan. Şimdi bir başkasına sesleniyor. İbadete engel olan kişiye sesleniyor. Ey sen ibadete engel olan! Hiç hidayet üzere midir senin bu yaptığın? Senin hiç aklına sığdı mı bu? Yahut senin yaptığın bu iş seni bir sorumluluğa çağırıyor mu, davet ediyor mu? Seni bu bir güzelliğe davet ediyor mu? Düşündün mü hiç? O ibadet eden kişi hakikati yalanlamış olsa, bana yalan söylemiş olsa, beni yalanlasa Allah kendisini bilmez mi? Ben onu da bilirim. Sen hiç merak etme. Herkesin içini dışını bilen benim. Yo. Eğer şimdi ibadete engel olan kişiye sesleniyor. Eğer o buna bir son vermezse elbet perçeminden yakalayacağız. O pek sahtekar, bir o kadar da günahkar perçeminden yakalayacağız. Haydi o kendi örgütünü çağırsın, ben de zebanileri çağıracağım. Hayır, sana diyor şimdi. Sen asla o azgın insana uyma. Şimdi Rabbine secde et ve Rabbine yaklaşmaya gayret et. Buraya kadar metni kıraat ettik. Şimdi tertil edeceğiz, akledeceğiz, döne döne okuyacağız. Bakalım Rabbimiz bize ne demek istiyor? Bakalım Rabbimiz bize ne fısıldıyor? Bugün ne öğreneceğiz? Buraya şu an geldiniz. Bugün buradan çıkarken acaba hangi güzellikle çıkacaksınız? Nereden nereye? Onun şeydeydim, 9. suredeydim. Yani 8'i söyledim. İnsanın Rabbine dönüşü muhakkaktır anlattım. Bugün ibadete engel olan kul ile Allah'ın seslenişi vardı. Onunla ilgili anlatacağım. Şimdi ibadete engel olan kul kime sesleniyor burada biliyor musunuz? Burada çok tarihi bir şahsiyete sesleniyor. Tarihi, evet, tarihi şahsiyete sesleniyor. Sıkıntı aslında adam hala yaşıyor da biz onu tarihe atfediyoruz. Allah söylemiş bırakmış. Ne güzel hikaye ya. Gördün mü şerefsizi? Ne kadar kötü adammış. Buraya da Allah koymuş. Allah da onun cezasını vermiştir. Ya hayır. Sebepler farklı da işin hikmeti aynı.
Amr bin neydi? Hişam. Değil mi? Amr bin Hişam. Ebu Cehil'in gerçek ismi. Ebu Cehil'in gerçek ismi. Darül Nedve diye bir yer var. Müşriklerin oturduğu, Mekkelilerin ileri gelenlerin oturduğu bir yer. Güç yarışının olduğu bir yer. Yemin olsun Muhammed burada Kabe'de namaz kılsın, şu ayağımı onun kafasının üstüne koyacağım. Baksana şu ibadete engel olmaya kalkan kula Allah ona sesleniyor. Sonra bu Amr bin Hişam dehşet bir adam. En az 8 dil biliyor. Uluslararası lojistik bir ticarethaneye sahip. Şiirleri var. Dehşet bir adam. Ama Allah buna Ebu Cehil diye sesleniyor. Cahillerin babası diye sesleniyor. Cahillik bir şey bilmemek değil. Yanlış yaptığım bir şeyde ısrar etmeye deniyor. Cehalet bir şey bilmemek değil. Cahillikte ısrar etmenin adıdır. Bilmiyorum diye. Peki Ebu Cehil diye kime sesleniyor? Bugünkü Ebu Cehillere sesleniyor. Allah diyor ki Ebu Cehilleşme ya da Ebu Cehil'in peşinden gitme ya da Ebu Cehil böyle yapıyorsa ona hakikati savun. Kalbindeki Ebu Cehil'e sesleniyor. Aklındaki Ebu Cehil'e sesleniyor. Karşımızda bizi anlamazdan gelen Ebu Cehillere sesleniyor. Ne zaman Türk milleti Ebu Cehilleri gördü? Ne zaman ki bizim devlet başkanlarımızın gözleri kadınlarımızın eşarplarına takıldığında gördük. Baksana şu ibadete engel olmaya kalkana. Baksana şu ibadete engel olana. Aynısı değil mi? Muhammed burada namaz kılsın, şu ayağımı kafasının üstüne basacağım. O kızlar buraya giremezler. Aynısı değil miydi? Aynısıydı. Cuma namazlarına göndermeyen nesil aynı nesil değil miydi? Aynı nesilde. Şimdi bu görünen tarafı. Peki içimizdeki Ebu Cehil? Arkadaşın birine yardım yapacak, onu engelliyorsun ya. Yapma, boşver. Ne hali varsa görsün. Birine bir şey yapacaksın. Ya param biterse? Kurban kes, bende kalsın. Senin kurban etini paylaşmana engel olan düşüncenin ta adı ne biliyor musunuz? Ebu Cehil işte. Mükemmel bir cehalet örneği. Değil mi? Resmen et için kurban kesilmek senin beyninin Ebu Cehaletini gösteriyor.
Kurban Bayramı'nda bütün insanlar cinayet işlediler. Hazreti İbrahim'in davasına ortak olmak gerekiyordu. Rabbim dünyevileşmiyorum. Dünyevi tüm arzularımı senin uğrunda kurban kestim. İçimdekileri de feda ettim ya Rabbi. Dünyevi tüm arzularımızı, paramızı, pulumuzu kurban ettik de içimizdekileri Ebu Cehillikten veremedik. Çünkü niye? Kendi ibadetimize engel olduk. İşte Alak Suresi tam burada bize sesleniyor. Baksana şu içindeki Ebu var mısın lütfen? İçinizde Ebu Cehil var mı? Varsa artık onu susturun. Ama içinizdeki düşünce de öyle salak bir düşünce değil. Seni öyle bir ikna ediyor ki Ebu Cehil gibi cehil. 12 dil biliyor. Sana istediğin yerden konuşuyor. Kalbini istediğin yerden ele geçirebiliyor. Beynini öyle etkiliyor ki. Yani sana o düşünceye, o eyleme sebep olan düşünce o kadar kaliteli bir düşünce ki, o kadar güçlü ki aynı Ebu Cehil gibi. Bu böyle bir şey işte. Allahu Ekber demek lazım. Burada frene basmak lazım. Ebu Cehillik şuradan da geliyor. İyiliği öner, kötülükten uzaklaş. İyiliği öner, kötülüğe gidecek yolları kapat. Bu da bir Ebu Cehillik mantığı. Yani o iyiliği önermeyip kötüyü tavsiye etmek, fitneyi fesadı tavsiye etmek, birinin ayağını kaydırmak ya da bir düşüncenin ayağını kaydırmak da Ebu Cehillik. İnsanlara öğüt, şu ibadete engel olmaya kalkana. Allah burada emir verebilirdi, kesin hüküm verebilirdi. Allah şaşırıyor kuluna. <laughs> Şaşırıyor. Çünkü Allah bizim amirimiz değil. O bizim Allah'ımız. Öğüt veriyor. Kulum sen yanlış yapabilirsin. Sen Ebu Cehillik yapabilirsin. Böyleyse de vazgeç demek istiyor. Gel benim tarafıma diyor. Ebu Cehil'in peşinden gitme. Güç yarışına girme. Şu dünyevi mallardan bir uzaklaş. Çünkü aklını bunlar örtüyor. Yıllar önce türbanı söylüyordu. Türban insanların kafasındaki örümcek ağıdır. Türban insanın aklını örten şeydir diyorlardı. Maalesef insanların aklını örten şey Ebu Cehil oldu. İnsanların içindeki güç oldu. Güç yarışı. Niye? İnsan kendini yettiğini sandığı anda azıyor. Allahu Ekber. Amenna. İman ediyoruz buna. Bize bunu sesleniyor. Siz de lütfen başkalarınıza öğüt verir misiniz? Başka insanlara öğüt verin güzel dille. Güzelce savunarak, güzelce anlatarak, anladığı kadar. Ama öğüdün fayda etmez diye sakın gitmemezlik yapmayın.
Çünkü bu sizin en büyük farzınız. Beni anlamaz ki, kafası basmaz ki. Zaten onun kafasını bastıracak olan kişi sen değilsin. Onun sahibi Allah. Senin ne görevin var? Tebliğ görevin var. Tebliğ etmek zorundasın. Tebliğ edeceksin ama güzel bir şekilde. İşte bu Ebu Cehil'i susturuyor içinizdeki. Siz tebliğ görevini davranış haline getirmeniz gerekiyor. İşin garip tarafı, yıllar önce devlet erkanı, devlet gücü, devlet senatosu, onların Mekke senatosu vardı, Darül Nedve, bizim de devlet senatomuz bize ne dediler? İmanınızı evde bırakıp gelin. İman zaten çarşıda lazım. Dediğin insana karşı zaten iman faktörü ortadan kalkıyor. Artık işi sevgiyle yapıyoruz. Haline gelip gelmediğini görmek istiyorsan çıkarına ters gelen bir durumda yapacaksın bunu. Senin menfaatlerine dokunduğunda yapacaksın. Ama yıllar önce bize imanınızı evde bırakın dediler. Hem kadınlara dediler, namazlarımıza saldırdılar. Ama kaybeden kim oldu? Kaybeden onlar oldu. Onlar olacak. Neden biliyor musunuz? Şimdi şöyle bir çalışma var. Onu da söyleyeyim. Bu adamlar Kur'an'ı okudular. Emin olun okumadılar diye bak Ebu Cehiller işi biliyorlar. Kur'an'ı okudular ama kendilerini Kur'an'a muhatap olarak saymadılar. Kur'an bana bunları anlat gördü ya da güne geçmiş bir kitap olarak baktı. Kendini muhatap olarak görmeyen kişi kendini sorumlu hissetmiyor. Her ayetten sorumlusunuz. <coughs> Ad kavminden Semud kavmine kadar, anlatılan her hikayeye kadar sorumlusunuz. Hesabı var. Ama onlar kendilerini muhatap olarak görmediler. Çünkü bunu o günün şartlarına göre inmiş tarihsel bir olay olarak gördüler. Peki kendini muhatap olarak görmeyen kişi ne yapar biliyor musunuz? Kur'an demiştir. İnsanı kabul etmeyen kainatı kabul etmemiştir. Kainatı kabul etmeyen Allah'ı kabul etmiyor. Peki Allah'ı kabul etmeyen kişi ne yapar? Allah'a saldırır. Allah'a saldıran kişi Allah'ı öldürebilir mi? Haşa. Kendisi ölür. Öldüler de zaten. Öldüler de zaten. Bakınız, Kur'an olmayan insanların ne ruh alemin sağlıklı ne de parası bereketli. Allah'ı öldürmüş yüzlerce zenginin o kadar da borcu var.
Yüzlerce sıkıntısı, yüzlerce meselesi var. Yunus peygamber gibi oldun Abdullah. Görev yerine geri dön. Mustafa İslamoğlu'nun önce cümlesini söyleyeceğim. Mustafa İslamoğlu diyor ki Kur'an bir Fatiha'dır. Kur'an bir fetihtir, doğru mu? Bir yere fetihtir. Yani bir insana öğüt veriyorsun, o insanı fethetmek için gidiyorsun. Fatih Sultan Mehmet'i diğer padişahlardan farklı kılan şey neydi? Onun bilme arzusu vardı ya. İstanbul, o İstanbul'u fethedecek komutan ne güzel komutandır.
Elbet bir gün fethedilecektir.
İstanbul elbet bir gün fethedilecektir. İstanbul'u fethedecek komutan ne güzel komutandır diye. Peki bu hadis orada kaldı biliyor musunuz? Hadisi orada bıraktık. Tarihe yükledik. Çok komik. Değil. Her insanın kalbi bir İstanbul'dur. Her insanın kalbini fetheden insan ne güzel insandır. Efendimizin hadisini günceller misiniz? Bak onu da tarihe hapsettik. Her insanın kalbi İstanbul'dur. Her kalp bir gün fethedilecektir. Ama onu fethedecek adam ne güzel adamdır. Kadın ne güzel kadındır. Herkesin kalbine İstanbul gibi bakmanız lazım. Fatih Sultan Mehmet'i nasıl heyecanlandırmış, bizi de heyecanlandırması gerekiyor. Eğer sizi heyecanlandırmıyorsa siz Bedir Savaşı'nda yoksunuz. Hala devam ediyor Bedir Savaşı. Herkes imanını evde bırakmış ya da herkes evinde iman etmeye çalışıyor. Böyle bir şey yok. Herkes sahaya inecek. Herkes vakarlı bir tevazu ile çıkacak meydanlara. Ama nasıl? Bir hedef olmak zorunda. Eğer insanların iman hedefi yoksa insanlar dağınık bir iman yaşıyorlar. Zaten Müslüman alemin en büyük problemi bu. Bundan bahsetmiştim size. Ama dikkat ediyorum, bütün Müslümanların hedefi cennet. Ama hiçbir iyiliğin ve hiçbir ibadetin karşılığı zaten cennet değil. Giremezsin. Allah rızası meselesi var. Sosyal bir yamukluğu çözmeyen adam salih bir kul değildir. İnsanlara faydalı olacaksınız. Her insanın kalbi bir İstanbul'dur. Lütfen artık bu arzuyla yanın. Çocuğunuzun kalbine bakın. Hayır, vazgeçmeyeceksiniz. İşte imanda vazgeçmemek, hazırım Allah'ım, teslim oldum Allah'ım demek. Teslimiyet o kadar önemli ki. Teslim ancak böyle olunur. Allah'ım benim senden başka seçeneğim yok demek. Ama sen savaşı bırak, müşriklik oluyor.
Ya da bu münafıklık oluyor. Bu nankörlük oluyor. Hz. Muhammed Efendimiz Mekke'de putperestlere söyledi, inanan insanlara söyledi, tebliğ etti, vazifesini yerine getirdi. Ama baktı ki gücü ne yaptı? Hicrete çıktı. Mekke'yi terk etmedi. Bir daha kuvvetlenip geri gelmek üzere güç toplamaya gitti. Eğer bir problem varsa biriyle, onda onu tekrar fethetmek için gidin, güçlenip tekrar gelin. Arzunuz bu olsun. Bu hayatta bir insana iman ettirerek giderseniz Allah dostu siz olursunuz. Mevlana'yı bu kadar özel yapan, onun türbelerine götüren şey buydu. Yunus Emre'yi türbelerine götüren şey buydu. Bizden tek farkı bu. Bizim Mevlana'dan farkımız şu. Biz bireysel iman ediyoruz. Adamlar toplumsal iman ediyorlar. Onlar Allah'ı anladı. Biz hala kendimizi dahi anlayamadık. Çünkü kendimizi hiçbir zaman anlayamayacağız. Yaşamak zorundayız. İnsan ancak geçmişini anlayabilir, geleceğini anlayamaz. Ama insan kendisiyle o kadar çok uğraşıyor ki nereye gitmeyi düşünüyorsun? Neyi fethetmeyi düşünüyorsun? Hayır, kendine imansal bir hedef koyacaksın. Teşekkür ederim. Yani bu ders gerçekleşti. Bu ders gerçekten bir fetih oldu. Mesini söyledik. Bugün bunu öğrendik. İbadete engel olana sesleniyor şimdi. Ebu Cehil'e. Senin bu yaptığın şey diyor. Ey Ebu Cehil, hiç hidayet üzere midir? Çok sağlıklı mıdır? Seni güzel bir yere götürüyor mu bu?